Bugün Gastro Outlet'teyiz. Yeni restoran açmak isteyenler veya restoranını kapatıp ürünlerini satmak isteyenler için harika bir adres. Bununla beraber.
Teşekkür ederim. Bununla beraber mottomuz atma değerlendir.
Evet.
Kapanan ve dekor değiştiren işletmelerin mallarını alıyoruz.
Evet.
Tekrardan son kullanıcıya satıyoruz.
Her türlü ürün var tabii içeride.
Tabii tabii. Paslanmaz mutfak, mobilyalar, dekorasyon ürünleri, züccaciye grubu, aydınlatmalar, kahve makineleri.
Evet. Burada bir kahve makinesi de görüyorum.
Buranın haricinde 3 tane daha yerimiz var, depomuz var. Oralarda paslanmaz mutfak malzemeleri var.
Evet. Kapıları da değerlendiriyorsunuz. Böyle dekor olarak da kullanılıyor değil mi bunlar?
Tabii. Aynen onlar yatak başı, tavan, herhangi bir duvara dayayıp normal bir dekor olarak da kullanabilirsiniz.
Hı hı. Aa, süper. Evet. Bu tarafta da şey malzemeleri değil mi?
Burası birazcık daha züccaciye bölümü.
Mutfak malzemeleri. Züccaciye ürünleri.
Tabaklar, tavalar, tencereler, bardak grupları.
Evet. Gerçekten bütün böyle hani yeni restoran açmak isteyenler buradan gelip alınca çok daha avantajlı oluyor değil mi? Siz yeniliyorsunuz hepsini.
Evet, yani fiyat avantajı var. Her daim istedikleri ürünü bulabiliyor.
Evet, biraz normal.